Ne oldu aşkım? Babanın yanına mı çıkacaksın? Ha? Babanın yanına çıkacaksın da orası. Hadi şöyle. Senin rahatını bozacağız ama. Zühtücüğüm, seni şöyle iteyim. Ayarsız gelmiş de istifini de bozmuyor Allah'ım. Şimdi çıkabilirsin aşkım. Aşkım. Çıkabilirsin benim ayarsızım. Yakışıklı oğlum. Hadi çık. Gel. Gel. Hadi çık. Toplarına bak. Gel buraya. Hadi gel. Hadi gel. Hadi çık aşkım. Zühtü. Efendim. Efendim annem. Gel. Gel aşkım. Gel annem. Oy seni kurban olurum seni yaradana. Oy senin esnemelerine.